Dijital nezaket. Haber programlarında çok yaşıyoruz. Birisi uzaktan bağlanıyor, bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Spiker oradan sözünü kesiyor veya şurada duralım diyor. O duymuyor, devam ediyor falan. Dijital ortamlarda toplantı yaparken ya da birbirimizin sözünü kesmeden bir şeyler anlatırken dijital nezakete dikkat etmek oldukça önemli. Sosyal medyada bunu da rastlıyoruz. Aynı zamanda toplantılarda da görüyoruz bunu. Zoom'dan, Teams'den, Webex'ten, ilgili platformlardan yaptığımız toplantılarda sıklıkla karşımıza çıkıyor. Karşımızdakinin sözünü kesmeden kendi tarafımızı anlatabilmek veya sıra geldiğinde çok da karışık olmadan, insanları sıkmadan derdimi anlatmak önemli bir özellik haline geliyor. Videomuza hoş geldiniz. Necip Caner, kurumsal eğitmenim ben. Daha önceki videolardan da biliyorsunuz. Bu ara bir yoğunluktan dolayı, özellikle bir iş yoğunluğundan dolayı videolara böyle tanıtımlar, videoyu anlatan şeyler çekemedik. Şimdi bundan sonra arayı kapatacağız diye düşünüyorum. Bir de abonelikler güzel, belli bir şeyde teşekkür ederiz. Fakat izlenme saatlerinde böyle bakarsak bakmazsak daha oldu ve öyle kaldık. <laughs> O yüzden de özellikle izlenme konusunda paylaşırsanız, beğenirseniz ve algoritmanın daha çok önüne çıkmasını sağlarsanız çok seviniriz. Bizim için bunlar çok önemli. Dijital nezaket bu sosyal dünya ile beraber karşımıza çıkan önemli bir kavram. Toplantılarda kameramı mı açayım, mikrofonumu mu açayım, ikisini birden mi açayım, hiç kapatmayayım, sadece böyle kenarda durup bekleyeyim mi? Bunların hepsinde aslında ne yapmak lazım? Diğer tarafta insanların benden beklentisine, anlattığım konularda karşı tarafı ikna etmek, harekete geçirmek veya etkili bir sunum yapmak için hangi noktalara dikkat etmem lazım? Bu videoda bunları konuştuk. Umarım sizler için faydalı olur. Çünkü kurumsal hayatta eğer bir yerde çalışıyor ve uzaktan toplantılar yapmanız gerekiyorsa, ki büyük ihtimalle gerekiyordur, veya uzaktan çalışıyorsanız, hibrit çalışma modeliniz varsa bu hemen hemen her hafta her gün bir şekilde önünüzde olan bir kavram. Yani ya siz ofistesiniz ya değilsiniz ama her türlü dışarıdan birilerine bağlanıp onlarla işle ilgili görüşmeniz gerekiyor. Nelere dikkat etmek lazım? Neler iyi? Bu özellikle sosyal medyada görmüşsünüzdür. Başarılı host olma diye bir kavram var. Yani toplantı organizatörü, toplantı yöneticisi nasıl başarılı bir şekilde icra edilir? Nasıl başarılı toplantı yöneticisi olunur? Bunları konuşan şeyler de var. Biz de bunları biraz özetlemeye, toparlamaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz. O zaman videomuza geçelim, buyurun. Evet, buradayız. Vallahi bu çok güzel bir konu. Çünkü çok böyle öneminden hep bahsedip arada konuşup konuşup aslında adını koymadığımız veya işte neye dikkat etmek lazım bunları çok konuşmadığımız bir şey. Birkaç tane şeyden bahsedeceğiz bununla ilgili. Hem dijital toplantılarda, online toplantılarda dikkat edilmesi gereken konuları konuşacağız. Hem de bundan sonra mesela mail yazarken nelere dikkat etmek lazım. Mesela vakti zamanında biz çok önemserdik bunları bankadayken, işte şöyle mi yazmak lazım, böyle mi yazmak lazım. Yazmayınca insanlara mesela şey yapardık. Olur mu canım bu böyle yazılır mı falan derdik. Fakat son zamanlarda özellikle kurumsal hayatta aynı titizlik maalesef gösterilmiyor. Yani niye böyle oluyor bilmiyorum ama insanların bu konudaki eski hassasiyeti çok kalmadı. Biz ama yine de kurumsal dünyanın gereklerini, çünkü bu işin bir nezaketi var. Hani eskilerin tabiriyle adab-ı muaşereti var, kuralı, görgü kuralı var. O görgü kurallarını konuşarak başlayalım. Onlar da bizim için bir konu başlığı olsun, bir şey olsun. Şimdi öncelikle bu Online toplantılarda ne yapmak lazım? Onları konuşalım. Ekip burada mesela oldukça güzel ele aldı. Çok kalabalık toplantılarda dijital ortamlarda söz kesmek çok zor oluyor. Şimdi ortamda mesela bir toplantı odasında gibi araya girme şansımız olmuyor. Çünkü dijital platform işte Zoom mu, Teams mi, Webex mi neyse aynı anda sesleri aktaramıyor. Birini tam aktarıyor, birini yarım aktarıyor, ötekini kesmek zorunda kalıyor. Veya konuşmayanlar, dinleyenler ikisini de tam duyamıyor. Böylelikle yorumlayamıyorlar ve onlar için zor bir süreç, hatta sinirlendirici bir süreç başlıyor. Ne diyorsunuz kardeşim, hanginiz dedi diye düşünüyor ve bulamıyor onu. O yüzden aynı anda konuşmamak lazım. Hani bunu da zamanla öğrendik dijital ortamlarda. Aynı anda konuşmamak lazım. Söz isteyip dijital el kaldırmak önemli biliyorsun. Dijital el kaldırma var, dijital kalp var, dijital alkış var. Onların hepsi bu online mecralarda var. Buradaki şey o. Söz kesmemek önemli çünkü diğerleri için de zor oluyor, konuşan için de zor oluyor. İkisi aynı anda konuşunca el kaldırıp oradan söz isteyerek konuşmak dijital toplantılarda ve eğitimlerde önemli bir nokta. Bir de yine bunların içinde mesela ya ne diyeceğini önceden planlamak önemli. Ya orada mesela elimi kaldırdım, bana söz verdiniz. Ben başladım toz ve gaz bulutundan anlatmaya. Katılımcılar sıkıldı, ötekiler dağıldı. Hani neden anlatıyor bu Necip? Nereden konuşmaya başladı? O belli değil. O yüzden söz almadan önce de dijital toplantılarda özellikle, bütün toplantılarda ayrı ama dijitalde özellikle ne söyleyeceksem kısa, öz, nokta atış, oradaki fikrimi de aktaracağım şeyi aktarıp kapatmam lazım. Kısa ve öz konuşmak buradaki şeylerin önemli bir noktası. Bir nüans da şu aslında, görürsünüz belki sosyal medyada falan da var. Başarılı host olma diye eğitimler var. Görürsünüz YouTube'da falan var. Bir toplantı yapacaksınız veya eğitim yapıyorsunuz. Başarılı host nasıl olur? Toplantı yöneticisi nasıl olur? Onları anlatmışlar mesela. İlki, çok böyle anlı şanlı yöneticilerle yapıyoruz bu eğitimleri. Onlar bile aa evet falan diyorlar. Ama ne kadar yapıyor sonra bilmiyorum. Plan gönderilmesi. Toplantıyı organize eden tarafın dijital toplantı 45 dakika mı sürecek? Bir saat mi sürecek? Oradaki şey neyse, hangi konulardan bahsedilecek, hangi aralıklarda ve bu konulardan mesela ne kadar süreyle bahsedilmesi öngörülüyor. Yani planlanıyor. Uyulur uymaz o ayrı. Ama öngörülüyor. Bunu böyle basit bir plan şeklinde katılımcılarla paylaşmasında çok büyük fayda var. Hala yapılmıyordur diye düşünüyorum ama salgında biz maalesef onun ilk zamanlarını yaşadık. Ucu açık toplantı var. Olmaz. Toplantının ucu kapanmalı. Özellikle dijital mecralarda. Birincisi, insanların ekran başındayken dikkatlerini 25 dakika, 30 dakika, 45 dakika odaklamaları çok zor. Bir sürü dikkat dağıtıcı şey var onların yanında bulunan. O yüzden o insanların dikkatleri ekrandayken mesajı verip onların fikrini alıp ne yapacaksak artık oradan ilerlemek önemli. Yani eskisi gibi insanların böyle abi anlatayım ben toz ve gaz bulutundan gireyim, öyle bir zaman olmuyor. O yüzden birinci önerimiz şu. Eğer toplantıyı siz ayarladıysanız, toplantı yöneticisi sizseniz ne konuşulacak? Veya şu da olabilir. Çoğunlukla onu yapıyorlar mesela diğer birimlerle. Biz bu toplantıda şu konuların şu dakikayla konuşulmasını öngörüyoruz. Sizin de ekleyeceğiniz, çıkaracağınız, süresini artıracağınız, azaltacağınız şeyler varsa lütfen aşağıya ekleyin diyorlar. Bak, Bütün taraflar da ekleyeceği varsa, çıkaracağı varsa bunları ekliyor, sürelerini ekliyor. En son bu plan son haline geliyor, nihai hale geliyor, sonra paylaşıyorlar. Herkes mutabık zaten. Hangi konudan bahsedilecek, kaç dakika bahsedilecek onları konuşmuş oluyorlar. Dolayısıyla buradaki şeyimiz bizim için planlamamız çok kritik. Diğer taraflar da buna göre geliyorlar. Buna göre biliyorlar. Onu mesela diyor ki ha işte bütçe planlaması konusundan 10 dakika konuşulacakmış. Bunlar, bunlar, bunları anlatacak. Ben de araya gireyim işte bütçedeki X kalemini şöyle yapmamız gerektiğini söyleyeyim. Bir dakika içinde. Örnek veriyorum. O yüzden planlamanın çok büyük önemi var. Yani göreviniz, ünvanınız ne olursa olsun eğer bu tür bir toplantının planlayıcısı, yöneticisi sizseniz olası planlamanızı paylaşıp benim planım bu, ne diyorsun? Hani uyarsa sen de uy veya bir değişiklik öneriyorsan yaz altına, biz de onu değiştirelim demekte çok büyük fayda var. Bazı kaynaklarda şeyden de bahsediyor. Kamera ve mikrofonun açık olması işte toplantının en canlı hale gelmesinden. Şimdi dijital platformlarda siz de hakimsinizdir. Bu tür toplantı formları var. Sizi sınıfta gösteriyor, tiyatroda gösteriyor, <laughs> sinemada gösteriyor, değişik değişik yerlerde gösteriyor böyle. O tür şeyler belki katılımcıların ilgisini çekebilir. Onu izlerken aynı böyle dijital toplantıda olma fikri insanlara ilginç gelebilir. Ama hani bu yoğun ortamda insanlardan özellikle kameralarını açmak istemeyebilirsiniz. O yüzden ben kamera konusunda çok emin değilim. Bir de şöyle bir işin teknik tarafı var. Özellikle kullandığınız platformlar bizim kullandığımız gibi bu tür upload hızını, internete çıkış hızını yavaşlatıyorsa insanların kameralarını kapatarak iletişim kurmaları da işimize yarıyor. Sadece konuşanın belki kamerasını açıp konuşup sonra kapatıp başka konuşanın geçip kamerasını açmasında büyük fayda var. Tabii diğer tarafta neden senin görüntüne ihtiyacın var? Seni görünce ne olacak yani? Konu şu. Psikolojik tarafı iknada ve özellikle anlatılan duygu düşüncenin geçme tarafında nüans, daha önce de konuştuk bunu, mesela benim diğer YouTube videolarımda falan da var bunların şeyleri. İnsanlar birbirlerinin dudaklarını, gözlerini ve ellerini görmek istiyorlar ikna olmak için. Bu üçlüden birini göremiyorsa tam ikna olmuyor. O yüzden online'da hiçbirini göremiyor. Sadece sesimi duyuyor. Onun yerine görüntüde göz, dudak ve el üçünü görmesi lazım ki ikna olsun ve mesajı alsın. Salgında bunun sıkıntısını çok yaşadık mesela. Maskeyle toplantı yaparken insanların ağzını görmüyorduk. Halbuki çok önemli bir şey söylüyor. Tanıyoruz işte Ahmet bizim. Ama yine de o mesajda eksik bir şeyler kalıyordu böyle. Ya inanamıyorduk ya tam anlayamıyorduk. O yüzden işin psikolojik altyapısı var. Bu üçlüyü gördüğüm zaman ikna olmam ya da o mesajı almam daha kolaylaşıyor. O yüzden bu dijital toplantılarda ben organize ediyorsam eğitimlerde bu üçlünün görünmesi bizim için önemli. Ses kalitesi, görüntü kalitesi, bunların hepsinin dikkatle seçilmesi lazım. Yine buna hazırlanırken mesela bazı kaynaklar, ben mesela çok, çok uzun yıllardır hep buna çok dikkat ederim olabildiğince. Ondan bahsederler. İlk defa bunu yazan kaynak gördüm. Mikrofon konuşurken diyor kameraya bakın diyor mesela. Bazı insanlar eğitimde veya konuşurken bakmıyorlar. Ya önüne bakıyorlar veya ekrandaki diğer insanların görüntüsüne bakıyorlar.
O da tam böyle bir göz göze imajı vermiyor aslında ama bunu ilk defa yazan bir kaynak gördüm. Kameraya bakın diyor. Kameraya bakmak alışmadıysanız zor. Yani sürekli kameraya bakarak bir şey anlatmak zor ama buna alışınca tabii daha farklı oluyor. Şeyler gibi, haber spikeri gibi. Haber spikeri sonuçta hani seninle göz gözeymiş gibi anlatıyor ama orada kameraya bakıyor. Sen bambaşka bir yerdesin yani. O bir online toplantılar için faydalı olabilir. Peki mail nasıl yazılmalı? O konuda konuşalım. Oradan bu bölümü kapatmış olalım. 3-4 tane temel başlık var. Onları da konuştuk. Öncelikle konudan başlayan bir şey bu. Bazı insanlar hani hala var mı bilmiyorum ama konuyu boş bırakarak mail atıyorlar. Veya şey diyor konuya, toplantı. Yani hangi toplantı? Ne zaman? Ney? Bu tür konu şeylerini çok önermiyoruz. Mümkünse çok net şekilde işte bilmem ne tarihinde kredilerin gecikmesi, kredilerin dağılımı ile ilgili toplantı hakkında. Bu da mesela eskilerden gelen önemli bir şey. Hakkında yazmak konuda önemli. Hakkında kısaltarak da HKK diye de yazabilirsiniz ama hakkında yazılmasını önemsiyor insanlar. Bu da kurallardan bir tanesiymiş. Ben de mesela bankadayken bir dönem yazmazdım hakkında diye. Sonra bunun eğitimini alınca hakkında yazmak gerekiyormuş. HKK de olur. Yani hakkında bilmem ne bilmem ne tarihindeki şu krediler konusundaki toplantı hakkında yazıyoruz. Hitap çok önemli. Hitap olmayan mail böyle bir başsız <laughs> şey gibi oluyor. Şey yok. Kafası yok. Sayın, işte sevgili neyse oradaki mutlaka hitaptan bahsetmemiz lazım. Selamlama çok önemli. Bu şeylerin özellikle görgü kurallarında mailde selamlamayla başlanması çok önemli. Bazı insanlar mesela günaydın günaydın falan yazıyorlar. Ama sana günaydın, ben maile aynı anda okumuyorum ki. Belki ben okumda günaydın değil. O yüzden de önerim genelde işte daha genel, daha formal selamlaşmalar, işte merhaba falan gibi bir selamlaşmayla başlamak daha önemli olabilir. Ama daha böyle informal gibi ise hani günaydın falan gibi şeyler de yazılabilir. Ama ben genelde hani aynı zaman dilimi içinde okumuyorsak onu çok önermiyorum. Bir de bazı şirketlerde aynı zaman dilimi içinde okusak bile uluslararası şirketlerde adam İzlanda'da, ben buradayım. Zamanımız aynı değil ki. Ya da ne bileyim işte Amerika'da, ne bileyim Fas'ta zamanımız aynı değil. Dolayısıyla yine o zaman içeren selamlamaları çok önermiyoruz. Hani yapılmaz değil, yapılır ama çok önermiyoruz. Hitap mutlaka olmalı. Selamlama ve hitaptan bahsediyoruz. Sonrasında sunum olabildiğince kısa ve öz olmalı. Tabii ki metin olduğu için mail, giriş gelişme sonuç bizim şeyimiz. Neden bu maili yazdım? Ne istiyorum? Sonunda ne olacak gibi bir yapısı olması önemli. Sonunda da işte varsa bir ricam ya da bilgilendirmem, onu belirtip işte saygılarımla bilgilerinizi sunarım vesaire, neyse oradaki format, o şekilde bitirmesi önemli. Zaten bankada ya da banka türü kurumsal hayatta uzun uzun anlatılır o, işte ne zaman saygılarımla denir, ne zaman işte iyi çalışmalar denir vesaire. Onlar önemli. Ben orada olmayan başka bir şeyden bahsedeceğim size. Özellikle mesela benim çok bankadayken çok başıma gelen ve çok uğraştığım şeylerden bir tanesiydi. İş kolunda yöneticiyken günlük sadece KOBİ'deydim ben. Sadece iş kolunun temel bilgilendirmeli sahayla iletişimi, o zamanın işte 2016'ları 15'leri söylüyorum size. 10 yıl öncesinden bahsediyorum. Kim şimdi nedir bilmiyorum çok fazla.
Günlük ortalama 400 ile 450 mail gelirdi. Rutin. Hani bir kampanya falan yoksa. Kampanya varsa, bir kriz durumu bilmem ne varsa o 500-550'lere falan doğru çıkardı kampanyaya göre. Ama rutin günlük yazışması genel müdürlükle şubelerin genellikle 450-500'dü ve biz hepsinde CC'de olurduk. Şimdi onların içinde beni ilgilendiren var, ilgilendirmeyen var, mutlaka bilmem gereken var, hiç bilmesem olanlar var. Nasıl ayıracağım ben? Outlook'u bu konuda programlamak, to'ları CC'yle ayırmak bir yöntem. Onu zaten öneriyorum. Ama esas aslında bu işlerin ilk bence sorumluluğu yazana düşüyor. Yazarken böyle bütün cümle alemi CC'ye koyayım yerine hani bu gerçekten kimi ilgilendiriyor? Gerçekten kim bunu okusun iyi olur? Şunu hiç ilgilendirmiyor. Bunu niye buraya koyuyorum? Şeyine bir göz bakmakta fayda var. Yine bütün mesajlarda, bütün kaynaklarda anlatılan herkese yanıtla, işte reply to all, hepsini yanıtla, herkese gönder gibi bir yanıta basmadan önce tekrar düşünmek gerekir. Gerçekten bu benim yazacağım herkesi ilgilendiriyor mu diye. Çünkü şey oluyor ya, özellikle kampanyalarda falan. Şimdi şunu yaptık diyor. Bravo. Oha, 450 kişiye bravo gidiyor falan. Onu bir bakmak lazım. Her şeyden önce bu tarafın bir de dijital, yarattığımız dijital kirlilik de müthiş. O ona diyor, o ona diyor. Tebrikler, bravo Hasan, harikasın Hatice. Binlerce böyle artıyor. Ona da bakmak lazım. Şunu söyleyecektim, ondan sonra kapatayım bu konuyu. Hipnotik dil kalıpları da diğerleri. Bu 450 mailin içinde, 500 mailin içinde ben bazıları seçilsin ve okunsun istiyorum benim kitlem tarafından. Bazıları da işte onlar öyle bir atsın ki ben okuyayım istiyorum. Oradaki yöntem özellikle hani ön izleme olarak konusunu görüyorum ya. Hipnotik dil kalıpları kullanmakta fayda var. Bazı sözcükleri gözde, beyinde önce seçip algılıyor. Bunun içinde yıldız, yıldız koyuyorlar, bayrak dikiyorlar. Onlar okey. Ama onun dışında işte bazı sözcükler, işte yeni sözcüğü gibi, diğer böyle işte özellikle kampanya çağrıştıran, aa neymiş falan dememizi sağlayacak diğer sözcükleri özellikle konuda kullanmakta büyük fayda var. Hipnotik dil kalıpları ile ilgili çok fazla video var, çok fazla öneri var. Bunları öneriyorum. Yaptığınız maillerde, çalışmalarda falan bunları da öğrenmenizde attığınız maillerin okunması açısından çok büyük fayda var. Evet, hipnotik dil kalıpları, yapay zeka uygulamaları bu tür mail iletişiminde bizi biraz daha etkin, biraz daha farklı bir noktaya getirme konusunda işimize yarayacak faktörler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler için de faydalı olmuştur. Biliyorsunuz beğendiğiniz durumda paylaşmak, bu konuyla ilgili görüşlerinizi yazmak eğer yazmak isterseniz, aynı zamanda abone değilseniz abone olmak bizim için kritik. Böylelikle hep beraber daha büyük bir toplulukta mesajlarımızı paylaşmak, mesajlarımızla ilgili ya da konularımızla ilgili görüşlerimizi birbirimize aktarma fırsatı bulacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.